Bingöl'de liselere geçiş sistemi kapsamında yapılan merkezi sınavda, 500 tam puan alarak Türkiye birincileri arasına giren 14 yaşındaki Yasir Balat günde 5 saat çalışıyordum. Sosyal hayatımı da aksatmıyordum. Hedefim, Galatasaray Lisesi'ni güzel bir şekilde bitirmek.
Bu sene LGS sınavında güzel bir başarı elde ettim. Sene başından beri çalışıyordum bu sınava. Hedefime ulaştım. Günde 5 saat düzenli çalışıyordum. Sosyal hayatımı da aksatmıyordum ama. Mesela futsal takımında birinci olduk ilde. Sorularda takıldığım yerleri varsa soru çözümü, yoksa da ertesi gün hocalara çözdürüyordum. Bu çok önemli. Hedefim Galatasaray Lisesi'ni güzel bir şekilde bitirmek. Pilot olmak istiyorum.
Öncelikle sınav sonuçlarının ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Sınav sonuçları açıklandıktan sonra biz de çocuklarımızın başarı durumunu takip etmiştik. İki öğrencimizin tüm sorulara doğru cevap vererek 500 tam puan aldığını gördüğümüzde il olarak çok gurur duyduk. Mutlu olduk. Tabii çocuklarımızın bir yıl boyunca çalışıp emeklerinin karşılarını almaları biz eğitimcileri çok mutlu etti. Bunun diğer öğrencilerimize örnek olmasını diliyorum. Yasir kardeşim ve Hasan kardeşimin bundan sonraki eğitim hayatlarına başarılarına başarı katarak devam etmelerini diliyorum.
Oğlum LGS'de tam puan aldı. Çok mutlu olduk aile olarak, öğretmenleri olarak. Süreç işte özellikle son bir yıl hedefledik. İşte Yasir sen çok rahat bir şekilde full yapabilirsin. Özellikle denemelerden sonra kaçırdığı soruları, Yasir bu soruyu niye kaçırdın, çok mu zordu diye kaçırdın? Şeyini yaptık, muhasebesini yaptık. Yok işte Yasir baba dikkatsizlikten veya bir anlık dalgınlıktan kaçtı. Bunu hedefleyerek işte tam puan nasıl alabiliriz şeklinde Yasir'e program yaptık ve Yasir çalıştı. Tabii öğretmenleri, okulu, işte biz ailesi olarak elimizden geleni yaptık ve Allah da nasip etti. Çok mutluyuz, sevinçliyiz. İnşallah bütün anne babalara nasip olur. Son sene Galatasaray Lisesi'ni daha önce de düşünüyordu ama Bu son yılda özellikle istiyordu Galatasaray Lisesi'ni. İşte hedefine ulaştığı için özellikle çok daha mutlu oldu. Hedefine ulaştığı için özellikle çok şey böyle yaşamak lazım. Güzel bir duygu. Hep aklımdan şey geçiyor. Bütün anne babalar bunu yaşamalı, bu duyguları. İnşallah gelecekte de böyle daha çok çalışarak istediği hedefe ulaşmasını arzuluyoruz.
Biz de senin adına gururlandık. Onun için çok teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum tekrar. Kabul buyurursanız ailenle beraber şöyle.